Herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra Maximus Kabin programımız devam ediyor. Petrol Ofisi ve Maximus Dizel Motor Yağları'nın katkılarıyla hazırladığımız bu programda tek amacımız kahramanlarımız, yani Maximus adamlarımızın yanlarında olduğumuzu hissettirmek. O yüzden de işte bu gördüğünüz tırımızı Maximus adamımız sevgili Emin Kaptan için yenileyeceğiz ve ailesi beni bekliyor. Ee, tabii maskemizi de takmadan olmaz. Hadi bakalım ailemize gidiyoruz. Buyurun. Ha. İşte burası. Adresimizi bulduk. Zilimizi çalalım.
Ben Emin Kaya, bin dokuz yüz altmış dokuz İstanbul doğumluyum. Ee, yaklaşık otuz üç yıldır şoförlük yapmaktayım.
Ha.
Vay Selim abi.
Gel gel gel. Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim abi.
Ailenden birazcık koparıyorum, kusura bakma.
Sıkıntı yok abi, be beraberiz.
Tamam, hadi geçelim gel.
Bizim kızımız da bu.
Peki hadi buyur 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 buyur. Emin Kaptan çok heyecanlı. Bakalım nasıl ayrılacak ondan. Onu daha ne sürprizler bekliyor haberi yok. Hadi buyurun. Haydi gidelim kaptan.
Gidelim bakalım.
Selim abinin tırı nasıl yapacağını çok, çok merak ediyorum.
Ay. Emin Kaptan.
Evet abi.
Geldik işte.
Evet abi, kızımız sana emanet.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bundan sonra sende abi.
Aklım bize kalmasın. Aklım burada kalmasın.
Kalmadı abi. Selim Bey'in farklı tasarımları var. Herkesi mutlu etti. Basın televizyondan seyrettik. Bizi de bu sektörde gerçekten mutlu edeceğine inanıyorum ve güveniyorum.
Evet, Emin Kaptan gidiyor. Ve kendisi için çok değerli olan işte bu tırını bize bıraktı. Biz de bu Maximus adamımıza, Emin Kaptanımıza onu mutlu etmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Şimdi kapıları kapatma zamanı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Şimdi başlıyoruz ve ustalarımız da geliyor. Gelin arkadaşlar, gelin. İşte e, bugün çok özel bir gün. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Gördüğünüz gibi Emin Kaptan kızını bize bıraktı. Ve bugün çok özel tasarımlarla ona en kısa zamanda en güzel tırı teslim etmeye de söz verdim. Bunun için hazır mıyız? Hazırız. Hazır mıyız? Hazırız. Maximus kabinde, Maximus adamlarla hep beraber işte sizler için de buradayız. O zaman haydi arkadaşlar başlıyoruz.
Acaba düşünüyorum, e, benim evimden daha mı güzel olacak? Çünkü Selim Bey'e bir el atacak.
Vallahi herhalde hanım da oraya taşınabilir. Biz artık herhalde orada yaşayacağız bundan sonra.
Ben de. Ben de tamam.
Geldim. Tamam.
Hanımlar evlerine nasıl bakıyorlar? İşte günde bir sefer süpürüyorlar, temizliyorlar, camlar siliniyor falan. E biz de yaklaşık on günde bir bu işleri yapıyoruz arabada.
Erol Usta, ne durumdayız?
Son olarak katlanır masamızı da takıp mutfak montajı işimizi bitirmiş olacağız Selim Bey.
Mükemmel. Hemen yardımcı olayım sana.
Çok teşekkür ederim.
Bu yaşam merkezimizin iyi olmasını istiyoruz. Hep kafamızda var. Nasıl iyileştirebiliriz? Bir karavan gibi düşünün.
Özcan Ustam, ee, senden ricam var.
Efendim abi. Evet abi.
Buradaki en önemlilerden bir tanesi de aydınlatma. Çünkü o karanlıkta, siste önümüzü iyi görmemiz lazım. Ee, tabii trafik kurallarını da kesinlikle ihmal etmiyoruz. Bir de ledlerimiz var. Bakın burada. Ledleri takmak da aslında çok hassasiyet gerektiriyor. Çünkü e, hem yolda başkalarının gözünü de almamalıyız.
Rahatsız etmeden.
Trafik kuralları çok önemli. Bunlara hassasiyet gösteriyoruz. Ve burada e, beyazı öne kullanalım.
Evet. Bir
Arka tarafa ince kırmızı yan kulaklara.
doğrudur. Daha sağlıklı.
Çünkü oraya rüzgarlıklar yapıyoruz.
Dar şekilde.
Evet. Ve yan tarafa da e, bunun sarısını kullanalım.
Yan.
Evet.
Göğüslere.
Aynen öyle.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Ee, belki arkaya da bundan kullansak mı? Şöyle dört tane, dört tane.
Olur abi, stop. Ha, anladım. Ee, iki bir tarafa, iki bir tarafa daha üç olsun.
Üç olsun.
Tamam.
Olur mu?
Bir tane de geri vites lambası yapacağız.
Mükemmel. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Aksesuar olduğu zaman mesela arabaya binerken bile mutlu olarak biniyorsunuz. Hoşuna, hoşunuza giderek biniyorsunuz.
Evet, bu ideal Davut Usta. Ee, bu siyah tam böyle aslında hayal ettiğim gibi aracı bambaşka gösterecek. Çünkü diğer renklere bakıyorum.
Bence de evet.
Tamam, bu renkler de çok güzel ama e, bu sefer Emin Kaptan'a siyah, hatta yanına da bir de kırmızı kombin yapalım.
Şu çok ideal oldu senin.
Ha bu.
Evet.
Evet, şöyle alalım yanına. Oo, mükemmel. Tamam, bu ikisi çok güzel oldu. Hemen başlayalım Davut Usta. Hadi bakalım.
Şimdi tırcılarla alakalı çok bilindik bir olay var. İnsanlar genellikle tır şoförlerini pek sevmezler. Trafik içerisinde çok işte sert araç kullandıklarını falan düşünürler ve mizaçlarının da kaba olduğunu düşünürler. Babamın öyle olduğunu düşünmüyorum. Birçok da tır, tırcı arkadaşını tanıyorum. Kendilerinin öyle olduğunu düşünmüyorum. Ve babamın yaptığı meslekle de kendisiyle de gurur duyuyorum.
Haydi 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 haydi. Bugün Maximus Kabin'de ikinci günümüz ve Petrol Ofisi Maximus ailesi olarak Emin Kaptan'a bugün tırını teslim edeceğiz. Haydi arkadaşlar.
Merhabalar, ben Ebru. İki tane çocuğum var, otuz sekiz yaşındayım, evliyim. Hem ev işleri hem bu tarz araçlara giydirme yapmakla meşgul oluyorum. Ben şunu tavsiye ediyorum kadınlara. Hiçbir şekilde bu işi yapamam ya da bu işin içerisinde erkek var, erkek gücü daha kuvvetli diye düşünmeyin. Asla denemekten vazgeçmeyin. Kendinize güvenin. E, hayallerinizin peşinde koşun. Ayaklarınızın üzerinde durun.
Hadi bakalım. Hazır mıyız? Kontrolümüzü yapıyoruz. Aç. Eline sağlık.
Abi Selim Bey bakar mısın?
Ha, efendim.
Ee, jant kapaklarını ben depodan getirdim.
Oo. Gelin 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 gelin. Evet, jant kapaklarını da görmenizi istiyorum.
Bunları arkalara takacağız.
Tamam. Tamam. En sevdiğim model zaten bunlar.
Öyle mi?
Evet. Yani şöyle bir göstermek istiyorum hemen. Buraya, buraya gel. Gel. Enes ustam gel. Hadi sen koy, sen koy.
Şöyle abi koyuyoruz bunu.
Of. E peki bunun ortasına gelecek olan parça?
O da var abi, gel.
Tamam.
Bunu da böyle monte ediyoruz.
Efsane, efsane. Mükemmel, mükemmel. Hemen onu takalım.
Tamam abi hemen.
Hadi Mustafa Usta bir yardımcı olalım. Haydi bakalım, haydi. Malzemeleri getirin.
Şimdi tabii burada bir dezavantaj durum var. E biz arabayı yeniliyoruz. E ama şimdi hanım ne der vallahi bilmiyorum. Kıskanırsa artık evi oraya taşırız herhalde. Orada yaşayacağız bundan sonra.
E, güzel olursa tabii kıskanacağım ve Selim Bey'den benim evime de bir el atmasını isteyeceğim.
Evet Özcan Usta, burada önemli olan aslında kör noktanın çözümlenmesi. Onun için de hemen bak şunu takmanı istiyorum. Bu ta- kamerayı buraya takıyoruz. Böylece içeride de içeride de hemen şunu vereyim sana. Koyacağımız ufak bir monitörle bütün görüntüyü almış olacağız. Tam direksiyonun sağ tarafını alıyoruz. Tutar mısın lütfen? Evet, e, tam direksiyonun sağ tarafına kameradan gelen görüntüyü göreceğimiz bu L C D'yi koyduğumuzda böylece Emin Kaptan çok daha rahat aracı kullanacak ve sağ tarafına bakmadan kör noktayı aslında e, görmüş olacak. Hemen onu takalım, olur mu?
Evet.
Hadi bakalım.
Evet, sizleri alkışlıyorum arkadaşlar. Tam zamanda yetiştirdik. Teşekkürler. Mükemmelsiniz. Ee, gördüğünüz gibi Maximus Kabin merkezimizde, ailemiz yukarıda kırmızı odada ve bizler de buradayız. Heyecanlıyız. Çünkü teslim edeceğiz. Hadi bakalım. Hazır mıyız?
Sen ne tahmin ediyorsun?
Vallahi bilmiyorum daha. Tahmin bir şey edemiyorum yani. Görmem lazım.
Perdemiz hazır. Her şey hazır. Sizler de hazırsınız. O zaman ailemizi çağırıyorum. Tabii ki sosyal mesafeyi unutmuyoruz. O yüzden uzaktan çağıracağım. Ve artık gözler onlarda. Geliyorlar. Emin Kaptan gelin lütfen. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. İki gün boyunca sizlere ayrı kıldık tırınızdan ama ve şimdi Emin Kaptan hazırsan görüyorsun.
Evet.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Heyecanınızı gözlerinizden görüyorum efendim.
Evet.
Emre iyi misin?
İyi.
Açıyoruz.
Aç.
Açalım.
Açıyorum.
Aç.
Ve üç, iki, bir, perde insin.
Oo!
Hakikaten çok hoş olmuş.
Ne güzel yapmışsın Selim abi. Eline sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel olmuş. Bu kadarını beklemiyordum. Bir de içine bakalım mı?
Evet, bayağı bir şey.
Hadi buyurun. Heyecanlandınız biliyorum. Buyurun efendim.
İlk gördüğümde gerçekten çok şaşırdım. Bu kadar güzel olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Elimizden geldiği kadar hayallerini gerçekleştirmeye gayret ettik.
İki gündür bekliyorduk. Nasıl bir şey olacak? Heyecanla bekliyorduk.
Öte yandan burada gördüğün gibi stickerlarla farklı bir dizayn yaptık. İşte giydirdiğimiz rüzgarlıklar, kapatmalar, ışıklı ledler.
İki gündür bekliyoruz heyecanla. Çok beğendim. Eline koluna sağlık. Petrol Ofisi'ne de çok teşekkür ederiz.
Ön tarafta sis farları, krom borular ve tabii ki havalı kornamızı da unutmadık. Ve şimdi içini görmek için eğer hazırsanız
Çok heyecanlıyım.
Artık yollarda bilmiyorum ama artık hanımefendi burayı ikinci ev diye kullanır diye düşünüyorum. Hazır mıyız içerisini görmeye?
İnşallah. Hazırız.
O zaman buyurun lütfen.
Çık Emre oğlum. Olmuş mu?
Olmuş.
Nasıl?
Tamam. Beğendin mi?
Beğendim.
Peki gel bir de biz bakalım.
Kırmızı perde gördüm merdivenden çıkınca. Işıklar vardı altında. Robot gibi.
İçinde çünkü sizi bir mutfak bekliyor.
Oo.
Bir buzdolabı, bir fırın.
Vallahi gerçekten çok güzel olmuş. Abi eline sağlık.
Estağfurullah.
Oo. Harika bir şey olmuş böyle.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Buzdolabı, televizyon. Oo. Eyvah eyvah, sen daha eve gelmezsin.
Abi elinize sağlık.
Oo, şey bu ne? Mikrodalga mı?
Evet.
Fırın.
Mikrodalgamız.
Mikrodalga mı bu?
Evet.
Buzdolabını e, ama fır, mikrodalgayı daha çok, mikrodalgaya çok şaşırdım. Hiç aklıma gelmezdi bir mikrodalga e, tırın içinde olacağı.
Gerçekten yaşam mahalline çevirmişsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Selim Bey, ne yaptınız bu arabayı? Aynı bir karavana çevirmişsiniz. Aynı ev gibi yapmışsınız vallahi.
Derli toplu olmuş, düzenli.
İzniniz olursa bundan sonra yola çıktığı zaman hem şans getirsin Emin Kaptan'a hem de ihtiyaçlarını karşılasın. Çünkü o bizim ve sizin gözünüzde her zaman kahraman olacak. Emin Kaptan.
Evet, Emin Kaptan'a tırımızı teslim ettik. Maximus ailesi olarak bizim için en büyük mutluluk ağır vasıta şoförlerimizin geleceğiyle ilgili onlara yardımcı olmak. Sizleri seviyoruz. Petrol Ofisi Maximus ailesi olarak her daim yanınızdayız. Sevgiler, saygılar efendim.
Vallahi ilk aşağıya merdivenden indiğimde kırmızı odadan çok heyecanlıydım. Kalbim pat pat atıyordu. Nasıl bir şey çıkacağını, nasıl bir ortamla karşılaşacağım, nasıl bir arabayla karşılaşacağımı tahmin edemiyordum.
İki gündür bekliyorduk. En çok da merak ettiğim içinin ne renk olduğu, ne yapmış, ne renk yapmıştı diye. Ama görünce çok beğendim. Hakikaten. Zaten Emin'in de en çok sevdiği renk kırmızı.
Çok hoşuma gitti yeni haline. Ben de babamla birlikte çalışmak istiyorum.
Öğretmenliğe atandım.
Hmm, evet. Şimdi yeni tır şoförü. Bunu yapamadık ama bunu kısmet olursa Maximus adam ve tır şoförü yapacağız.
Dün akşam zaten Luna Park'ta tek elle direksiyon çeviriyordu. Değil mi benim oğlum? Hı?
Evet. Dede. Dede.
Hmm, hmm.
Hanimiş dede?
Heh. Bir daha, hadi.
Hadi bakalım.
Yakın.
Dede.
Bak tırcı olmak istemiyormuş işte.
Dede.